Değerli hemşerilerim, bugün Atatürk Kültür Parkı'ndayız. Bu alanda yakında bir çalışmaya başlıyoruz. 199 tane kavak ağacı 1991'de bir projeyle dikilmiş. Ama bunlar artık ömrünü tamamlamış. Bunlar can ve mal güvenliği açısından sorun yaratıyor. Dolayısıyla biz bu ağaçları bu hafta itibariyle kesmeye başlıyoruz. Tabii ki ağaç kesmek hiçbir zaman işimize gelen bir durum değil. Ancak yaşadığımız olumsuz sonuçlardan sonra yaptığımız araştırmalarla bu ağaçların artık ömrünü tamamladığını ve bundan sonra risk oluşturduğunu tespit ettik. Bu alandaki ağaçları tamamen kesip hemen ardından buraya çınar, ıhlamur ve diş budak ağaçları dikeceğiz. Bunların hepsi şu an Park Bahçeler Müdürlüğümüzün şantiyesinde. Dolayısıyla yıllardır atıl kalan bu parkı da sizlere daha iyi hizmet vermesi açısından en güzel hale getireceğimizden hiç kimsenin şüphesi olmasın. Peyzaj çalışmasında sadece ağaçlarımız olmayacak. Bahar ayranında kokacak erguvan ağaçları, rengarenk bitkiler ve ıhlamur kokusuyla gelecek nesillere yeni bir miras bırakacağız. Yakın zamanda buradaki havuz yenilenecek, ihalesine çıkıyoruz. Aynı zamanda amfitiyatroyu kendimiz yeniliyoruz. Oyun alanlarını kendimiz yeniliyoruz. Ayrıca bu alanda yapacağımız peyzaj çalışmalarındaki park ve kent mobilyalarını kendi şantiyemizde yapacağız. Dolayısıyla başka yerlere para verme gibi bir lüksümüz de yok, şansımız da yok. Hepinize güzel günler diliyorum. Mutlulukla kalın, hoşça kalın, umutla kalın.